Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir pasta tarifim var. Krem şantili, çikolatalı, meyveli güzel bir pasta. Uzun zamandır yaptığım ve çok beğendiğim bir pasta sizlerle de paylaşmak istedim. Pastamızın yapımına geçelim. Kabımıza 2 paket krem şantimizi boşaltalım. 2 bardak soğuk sütümüzü ekleyelim. Mikserle çırpalım. Katılaşan krem şantimizi kenara alalım. Burada biri kakaolu, biri sade olmak üzere 2 paket bisküvim var. Bisküvilerimizi de kırıyoruz. Çok parçalamadan hafif parçalandı mı tamamdır. Sadesini de aynı şekilde kırıyorum. Meyvelerden de bir tane şeftalim, 2 tane muzum, 9-10 adet de çileğim var. Bunları da önceden ufak ufak doğradım. Sırayla krem şantimizi ekleyelim. Önce şeftalimizi ekliyoruz. Muzumuzu ve çileğimizi de ekliyoruz. Sade bisküvimi ve kakaolu bisküvimi de ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Kabıma döküyorum. Farklı kek kalıplarında da yapabilirsiniz. Öyle de güzel olur. Üzerini düzeltiyorum. En az 2-3 saat dondurucuda bekletiyorum. Kenarlarını peçeteyle güzel temizliyorum. Ve dondurucuma alıyorum. Bu arada kremasını hazırlayalım. Bir paket kremamı tavama boşaltıyorum. Krema kaynama derecesine gelince 2 paket çikolatamı ekliyorum. Bir paket bitter, bir paket sütlü çikolatamı ekliyorum. Karıştırıyorum. İyicene karıştıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Soğuyan çikolata sosumuzu pastamıza döküyoruz. Hepsini döküyorum ve üzerini düzeltiyorum. Tekrar dondurucuma alıyorum. 1-2 saat daha bekletiyorum. Bu pastayı bir gün öncesinden yaparsanız daha güzel olur. Pastamı tekrar dondurucuya gönderiyorum. Dondurucudan aldım. Kare olacak şekilde kesiyorum.
Pasta hafif donuk olduğu için güzel kesiliyor. Toz fıstıkla süslüyorum ve pastam hazır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada şimdiye kadar kanalıma abone değilseniz abone olabilir ve bildirim zillerini açabilirsiniz. Şimdi de yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.